Yatırım yapmak için zeki olmamıza gerek var mı? Aslında yok. Çünkü yatırım yapmak güçlü bir öz disiplin gerektirir. Ortalama herkes bu iradeye sahiptir. Ancak bunun farkında değildir. Bunun için finansal okuryazarlık gereklidir. Oysa bu günümüz yatırım ürünleriyle çok kolaydır. Siz bir uzman değilseniz, ilgi alanınız bu tür bilgiler içermiyorsa, hiç kendinizi yormayın, çeşitlendirilmiş bir yatırım fonları portföyüyle hızlı şekilde başarabilirsiniz. Örneğin ülke endekslerini kopyalayan, borsa yatırım fonlarından oluşan bir sepet işinizi fazlasıyla görecektir. Üstelik hiç zaman ayırmadan endekslerle eşit derecede kazanç elde edebilirsiniz. Son olarak dünyanın en büyük yatırım şirketleri dahi 10 yıl gibi uzun vadede yatırım performansı açısından endeksleri geçememiştir. Çok az sayıda fon yöneticisi bunu başarabilmiştir. Siz ise sadece bir endeks fonu ile tüm bu risklerin üstesinden gelebilirsiniz. Kazançlı bir yatırım yapmak bu kadar basittir. Bunun için çok zeki olmaya hiç gerek yoktur.